Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım. Word eğitimiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Word eğitimine devam ediyoruz. 15. uygulamadayız. 15. uygulamamızda bir kapak uygulaması var arkadaşlar. Şöyle ekranı biraz küçülteyim. Hatta daha da küçültebiliriz. Word programı açıyorum. Boş bir belge. Evet. Ekle sekmesinden kapak sayfası. Oradan da hareket bölümünü seçerek bu aşağıdaki kapağı oluşturacağız. Ekle hemen en başta arkadaşlar kapak sayfası. Alfabetik sırada burada. Hareket olan şurada bir tren resmi var. Evet. Ekleyip aşağıdaki gibi tasarım yapacağız. Resim gönderilecek demiş. Yani şuradaki resmi kullanacağız. En üstte yılımız var arkadaşlar. İşte yıla tıklayıp 2020 yazıyorum örneğin. Belge başlığı demiş. Bilgisayar ve internet kullanımı. Bu sayfa başlığını arkadaşlar, kapak sayfasını genelde kitapların kapaklarını tasarladığımız zaman veya hazırladığımız bir dokümana kapak oluşturmak istiyorsak o amaçlı kullanabiliyoruz. Hazır şablon şeklinde tasarım geliyor. İşte belli yerlerini değiştiriyorsunuz ve kendinize özgü bir tasarım oluşturuyorsunuz. Resim üzerinde çift tıklayarak arkadaşlar değiştirmiyormuş. Neyse. Üzerinde var mıydı? Delete'e basıp siliyorum arkadaşlar resmi. Ardından ekleden şuradaki resimlerden arkadaşlar resmimi ekleyeceğim. Evet, resmin konumunu bulmak da mesele. Şöyle sürükle bırak yapayım. Evet, resmi sürükle bırak da yapabiliriz. Ekle de diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi resmin buraya sürükleyebilmem için resmin üzerinde değişiklik yapmam lazım. Resimle ilgili çalışma daha yapmadık ama yapacağımız zaman da bunları göreceğiz. Resim eklediğimizde ve bir resim seçtiğimizde arkadaşlar bakın resim araçları diye bir sekme açılıyor. Altında da biçim bölümü. Burada resmin rahat hareket edebilmesi için arkadaşlar şurada metni kaydır kısmı var. Metnin önüne dediğim zaman arkadaşlar resmi yazının önüne, yani üst tarafına alıyor. Köşelerdeki şu gri tutamaçlardan da arkadaşlar 9 noktasından da istediğimiz gibi resmi küçültebiliriz. Evet, bu ebat yeterli. Kullanıcı adı otomatik geliyor arkadaşlar.
Aşağıda kullanıcı adı ve yine yılı yazmışım. Yani şuradaki şirketi silebiliriz aslında. Dış çerçevesine, her biri bir ayrı nesne olduğu için arkadaşlar dış çerçevesine tıklayıp silebiliriz. Şöyle tıklayıp silebiliriz. İşte tarih demiş. Sadece 2020'yi bırakıyorum arkadaşlar. Üzerinde biçimsel değişiklikler de yapabilirsiniz. Mesela puntosunu daha da büyük yapabilirsiniz arkadaşlar. 20 punto gibi. Evet. Yani sade bir tasarım oldu. Yani fazla büyük geliyorsa yine değiştirebiliriz. Şöyle 18, bilemedin 16 punto büyüklüğü iyi gibi. Evet. Fazla sayfamı evet, diğer sayfamda delete'e basarak arkadaşlar fazla sayfamı silmiş oldum. Evet, kapak sayfamız bu kadar. İstediğimiz ihtiyaca göre arkadaşlar kapaklar oluşturabiliriz. Farklı tasarımlar da var burada. İstediğiniz kadar farklı farklı tasarımlar var arkadaşlar. Olmadı, o Office'in kendi internet sitesinden de arkadaşlar farklı kapaklar indirebilirsiniz. Evet, bugünkü eğitimimiz bu kadar. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.